Merhaba arkadaşlar, ben Alper. Bugün sizlerle Survival Games oynayacağız. Survival Games'te kaldığımız yerden devam ediyoruz. İnşallah güzel bir oyun olur. Şimdi hemen ortaya koşalım abi. İnşallah vurma bug'ı olmaz. Vurma bug'ı, adamlara vuramıyorum ya. Baya kötü bir bug. Yani full iron settim, adam deri setle beni kesmeyi başardı ve elmas kılıcım vardı. Adamın ise tahta baltası. Yani adama vuramadım. Adam kaçmaya çalıştım. Zaten target atması normal bir şey. O zırha ve kılıca ben de target atarım. Sonra öldüm işte. Çok sinirlendim ya. Bu arada bir şey daha bahsedeceğim. Şundan bahsedeceğim. Belki kanalı kapatabilirim. Çünkü like'lar falan azaldı ve aboneler arttı ama yani çok az kişi abone ve bayağı video çekiyoruz kaliteli. Kalitesi bazen kalitesiz olabiliyor. Oh, düşmedim. Ama nedense hala aboneler bok gibi şu an. Yani eğer aboneler bir anda yükselirse hiç kapatmaya niyetim yok zaten. Öyle bir salaklık yapmayacağım. Ama aboneler bayağı kötü yani. Onun artmasını istiyorum ben. Herkes ister tabii de benim çok kötü ya. Ve ikide bir aynı şeyler çıkıyor. Pantolon çıksa ya. Şuradaki tier 2'dan bence demir chestplate çıkacak. Taş kılıç çıktı. Hop, çok iyi. Tamam tamam, durumumuz iyi. Şunları at, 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 at. Burada full iron set elmas kılıç olmuştum ama adamı öldüm işte. Tam burada, buradan uzaklaşacağım. Burası lanetli bir yer. Artık benim için. Pingime de bakacağım. Pingim 109, çok iyi yani. Bir kere bakmıştım 1056. Ya aman tanrım dedim. Şu adamı sinsice. Bu adam hack sanırım. Hack. Kaç. Golden apple yedim, yürek yedim. Oha, hack ya. Ha, değil. GG işte bu. Hemen o iki tane. Elmas kılıç yapacağım. Şöyle korkuyorum ya bayağı.
Adamın durumuna da şu an bayağı üzüldüm. Şimdi yapacak bir şey yok yani. Öldürmem gerekiyordu seni. 30 tane işte bu. 30 tane de okum var. Oha, bir sürü de yayın var bu arada. Şöyle oltam yok ama. Şunları da birleştirip tamamdır. Tamam. Her neyse şu an bayağı iyiyiz. İyi durumumuz. Sınavlar da bitecek. Az kaldı. O zaman bayağı video atmaya çalışacağız yani. Ama abone olun ya. Şimdi eğer aboneler artmazsa 10 günde eğer 40 falan olmazsak ya, kanalı kapatmayı düşündük biz. Arda'ya sormadım ama Arda da kesin evet kapatacağız der. Yani ya abi sen ne yapıyorsun? Evet öldük beyler. Allah rahmet eylesin. Hack ya hack. Adam hack. Bakın adam hack ya. Adam hack ya. Adam hack. Tam öldük. Adam hack abi ya. Ta nereden vuruyor? Yemek de yiyor. Golden Apple mı yedin yoksa sen? Ya abi gözünü seveyim. Ölmek istemiyorum şu an. Ölürsem var ya. Hayır, açlığım da azalıyor. Hayır, ben öldüm. Ben öldüm ama kaçmaya devam edeceğim. Hayır bak girme. Sakın. Hayır ya, yemek yemem lazım. Şöyle şuraya çıkayım hemen. Tamam, çok güzel. Sakın kaç kaç kaç. Tamam dur. Lan piç misiniz siz? Siz ikiniz piç misiniz? Siz ikiniz team olup lan yarım kalp. Ha, ah, öldüm ben. Ya yapacak bir şey yok ya. Şu anda ne yapsam? Ya abi o kadar geliştim ben ya. Hayır sakın team olmayın. Bir tane daha adam. Hala target atıyor bu gerizekalı.
Ya piç ya. Bak bu. Ya abi yeter artık. Of. Anasını siktin yani target'ın şu an. Daha açacaksın mı? Daha target açacaksın mı? Arkaya da bakmak hiç istemiyorum. Geliyordur kesin ama. Şerefsiz. Gelmiyorsa göbek atarım. Gelmiyor lan. Gelmiyor. Ah gelmiyor. Kaç. Kaç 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 kaç. Oh ya gelmiyor. Abi of. Ölseydim var ya. Ağlardım şu an. Hem kasıyor biraz. Of tamam. Kaç nereye kaçabilirsek. Bu da uzun video oldu ya. Tamam. Biz kurtulduk ya, ben şu an onun sevincindeyim. Adam da hack zaten gördüğünüz gibi. Allah sizin belanızı versin. Analarına küfür etmeyeceğim. Yani Wolf Team'i biliyorsunuzdur. Onun da içine sıçtı Türkler. Herkes hack zaten Wolf Team'de. Wolf Team güzel oyundu eskiden, şimdi batırdılar ettiler. Minecraft'ta şey gibi olacak aynı. Wolf Team'e benzer bir şey olacak. Şuradakileri toplayalım da. Tamam, canımız doldu. 6 kişi var. İş kazanırız. Ama kazanacağımıza o kadar hiç emin değilim. Çünkü gördüğünüz hack abi. Daha kaç öteden vurdu. Of. Yani bunlar Minecraft'ı bitirdi. Bitiren adamlar diye bir başlık. Ya hack'e, aha bir dakika kaldı. 3 kişi kaldı. 2 kişi kalırsa var ya burada dans ederim. Tamam 3 kişi kaldı, iyi. Kesin. Oh be, tamam Team SG'de.
3 kişi var. Kazanırız iş. Ama kesin team vardı. Şimdi ben biraz F3A yapacağım, kendine gelsin bilgisayar. 30 saniye, Golden Apple'ım yok. Yani sıçabiliriz. Ağır sıçabiliriz hem de. Ağır sıçabiliriz ya. Her neyse, götümden uydurduğum bir laf. Eğer 10 günde, yani tehdit gibi olmasın ama <laughs> tehdit verilmiş gibi. Eğer 10 günde 40 abone veya 45 abone olmazsak yani kanalı kapatabilirim. Oo, adam ne yapmışsın ya? Ben ne yapayım bu adamlara şimdi? Adamlar teamse ben öldüm. Vurduk. Adamlar team ya. Adamlar team ya. Lan siz şerrosunuz ya. Ya abi ölümüne mi dalacağım ben? Piç. Ya abi yeter be. Lan ikiye alamıyorum. Tamam, ben öldüm. Ya abi şunu <laughs> ya yeter ya. Üf. Her neyse arkadaşlar, videoyu beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.